Alo, selam.
Aa Nesrin hoş geldin.
Aleykümselam.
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 Ee, Nesrin.
Buyur.
Buyuralım. Ee,
Gergin biraz.
Bir maruzatımız olacaktı da.
Efendim.
Öncelikle nasılsın? İyi misin?
Çağrı kötüyüm ya.
Neden ya?
Öküz gibi uyumuşum ya. Sana dedim ya ben birazdan yatacağım diye çıktım Discord'dan.
Evet.
Yarım saate uyur gelirim dedim. Uyumuştu uyumuşum.
Kaç saat uyumuş da uyumuşsun yani?
Bilmiyorum, Discord'dan çıktık kaçtı saat, yedi miydi? Bir annemle konuştum telefonda. Sonra bir yattım yatış o yatış dört saat uyudum herhalde.
Maşallah ee, güzel uyumuşsun. Hiç uyumuş uyanmış sesinde yok ama.
Bir çıktıktan sonra bir daha bir annemle konuştum, sonra geldim.
Biraz, Biraz uykulu ses tonu yapsana.
Öyle olsun Nesin bakalım.
Uykulu uykulu. Diyorlar.
Çağrı valla sen biliyorsun zaten <laughs> benim ne kadar uykusuz oldum. Gittim yattım.
Evet evet uykusuzum demişti zaten. Sen kendi yayınında da dedin uykusuzum dedin. Sonra benim T F T'me geldi. Bana koçluk yaptı. sekizinci olduk. Ondan sonra... <laughs> Ama kaç milyon kişi oynuyor T F T, haberiniz var mı arkadaşlar? Aynı anda belki milyonlarca kişi oynuyordu ve sekizde ilk sekiz yani. Ondan sonra yatacaktı, yatmış işte şimdi uyanmış.
Doğru.
Ya biz şeyi soracaktık aslında.
He.
Ee, Berrin ne yapıyor?
İyi ne yapsın? <laughs>
Annenle ne konuştunuz?
İşte ne yapalım ne edelim diye.
Ha, ha öyle mi?
Berrin'in sonucu daha açıklanmamış Çağrı. Bekliyorum.
Ha.
Ha.
Lan yine drop girdi, amına koyacağım bu işin ha.
Ee, peki sunucu değiştik mi abi?
Sesim geliyor mu şu anda?
Geliyor.
Geliyor bana.
Geliyor.
Ulan öyle de bir drop girmiyor ki yani, sıfıra düşüyor tekrar bir anda çıkıyor. Ben anlamadım abi. Berrin, Berrin bu yana DDoS atıyor olabilir mi?
Geldi galiba.
<laughs> Enerjisel olarak olabilir.
Arkadaşlar o otomatik olan kısmı yedi yüz yirmi p ya da bin seksene getirin. O drop veya ses kayması falan varsa onları düzeltiyor.
Hmm.
Ee, annen ne diyor peki duruma? Mutlu mu?
Yani normal bir şey demiyor çok da. Normal konuştuk da. Ben bir uyudum, beni yüz bin kişi aramış. Yağmur uyandırmak için aramış. Babam elli defa aramış. Annem aramış. Berrin aramış. Bir uyandım ne oluyor dedim de birazcık onunla uğraştım. O yüzden geç geldim.
Ha.
Nesrin sen niyetimizi anladın.
Niyetimizi anladın Nesrin, daha fazla.
Ah be, tam drop girmiş chat, kaçırdınız.
Ne dedin ki orada? Ben de hatırlamıyorum. Bana da drop girdi o esnada. Bu kırmızıyı bir gördüm, beynim durdu benim de orada.
He, beş yüz K demiştin, doğru mu Nesrin?
Hayır ya Mami bak şunu yapma.
Bak Mami şu salaklığı bak, gerizekalı Mami şu salaklığı yapma artık ya.
ya, Mami, sen bilmiyorsun ya. Bak şimdi şöyle bir şey var. Şimdi ben ciddi bir şey konuşayım mı o zaman?
O zaman ciddi konuş da ben şaka yapmayayım.
Tamam, Ciddi bir şey konuşalım.
tamam. Mami, Birincisi yapma. İkincisi de Berrin söylenmesini istemiyor. Ben de ona saygı duyayım. Ne yapayım? Kendi sonucum olsa söylerdim. Sonuçta ben bu ortamdayım. Berrin bu ortamda değil. O da söyleme dedi. Ben de tamam dedim.
sekiz yüz.
O zaman şöyle soralım. Berrin...
Ya Mete yapma bak. Geçen sene zaten Geldi.
ya oğlum yapmayın. Geçen sene sizin bu yüzden bu kızın yediği lahmacunlar burnundan geldi amına koyayım.
Öyle değil.
Geçen sene yapmayın şu işi ya.
Aralık da vermem oğlum. Niye
Aralık da veremez abi, yani.
Ben gayet iyi anlıyorum Nesrin.
Hayır. İbo'cum sen oldun?
İbo da saklıyor mesela.
Ben söylemek istemiyorum ya.
Söylemek istemiyor. Ee, ben söyle söylemek istiyorum. İbo bir buçuk milyon oldu.
Ya yapma abi, yapma şunu ya.
Geçen sene ne olduğunu biliyorsun.
Geçen sene de iki buçuk milyon oldu deyince ben de bu yayında niye söyledin abi dedi.
ya.
Benle kavga etti bir buçuk saat telefonda. Ağır hüngür hüngür ağladık. Barışmadı falan. Ne yaz söylersin abi diyor, iki buçuk milyon oldu mu diyor. E boşluğuma geldi ya.
Mi olacak?
Ne Meteciğim?
Berrin de dişçi mi olacak?
Yok, Berrin olmak istemiyor. Ya sen bana mı laf sokuyorsun?
sen Mete.
Hayır be.
Ha.
Mete abi ama bu arada laf soksan güzel.
Yanlış
güzeldi.
Sen Mete sen Nesrin'e mi laf sokuyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Berrin Eczacı falan olmak istiyor.
Hayır.
Eczacı falan olmak istiyor. Baksanıza bir özel üniversitede eczacılıkların sıralamalarına bir baksana hemen. yüzde yüz burssuzuna bak yalnız.
Eczacılar yüksek abi. En son yükselmişti.
Sen bir bak Burssuzuna bir bak bakalım.
Bir şey diyeceğim. Kaç haneli?
iki yüz k.
Ya İbo.
Chatten öyle bir
Vallahi bak ya.
Söylemek istemiyormuş
Tamam, tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
abi.
Burada Berrin'i bilsek bizim ne faydamıza dokunacak? Ama arka planda benim iki üç haftamı mahvedecek bir durum bu. O yüzden söylemeyin. Yesim yok. Kusura bakmayın.
Roma sayısıyla yaz bize.
İstemiyor işte kızım.
O zaman şöyle sorayım.
Sen kaçıncı olmuştun?
O zaman şöyle sorayım. Ee, Berrin'in yaptığı netlere ben yapsaydım kaçıncı olurdum?
Ya demek Çağrı.
Evet.
Bu teknik olarak bu Berrin'inkini söylememiş oluyorsun.
Evet Çağrı abi kaçıncı olurdu bize bunu söyle.
Ha, bunu bari söyle. Hangi aralıkta olurdum?
iki yüz elli bin falan.
Bilmiyorum.
Ya yapma Mete abi ya.
Ya yapma Mete şu salaklığı artık.
Ya yapma ya.
Aptal Mete.
Ya al işte Nesrin'in diyeti bozulacak şimdi üç hafta.
Ya, ya Mami sen var ya. <laughs> Doğru söylüyor Mami.
<laughs> Sen de bahane arıyormuşsun gibi sanki Nesrin.
Nesrin şunu sorayım. Mezuna mı kaldı yazacak mı eczacılık?
Ya, Ne, ne yapacak
Ya yapma.
Tamam ya yapma Gogo yapma.
işte.
Ya Gogo.
Tamam mezuna kalmış tamam.
Ya,
Google.
Ya yapmayın arkadaşlar.
Mezuna kalmadı ya.
O zaman ben şöyle bir şey sormak istiyorum Nesrin. Ee, nasıl bir şey sormak istiyorum lan ben bir dakika.
Efendim Çağrı.
Ee, Berrin şu an nerede?
Ya, ya.
Ya yapma, Yeter ya.
Of.
Yo yo nerede?
Berrin yarın yanıma gelecek işte.
Ha, kutlama mı var?
<laughs> Yok işte
Kutlamaya mı geliyor, yasa mı geliyor?
Burada şey var ya.
Teftişe geliyor Berrin ya.
Yoksa dershane erken kayıt mı?
Ya hayır, dershanesi burada ya, tercih falan filan carçurt muhabbetleri.
Cart curt.
Öyle işte.
Ha, mezuna kalmadı yani.
Bir de şeyi soracak.
He.
Yok, mezuna
Yayında söyledim mi diyecek. Onu da
O zaman
kalmadı.
soracak.
şunu soracağım. Son.
Ha bir de onu soracak.
Son bir şey soracağım.
Hı.
Geçen seneye göre daha mı iyi, daha mı kötü?
Yayın yayın.
Daha iyi.
Geçen sene kaçtı ki hatırlamıyorum ki.
Yayın geldi.
Boş ver Çağrı, hatırlama.
Yayın gitti geldi. Ben bir V C gidip geliyorum, siz konuşun.
Ee, Hasan Hasan senin sonuçlarını aldım ben.
Evet.
Üzüldün mü?
Şey Nesin protez diş sağlığı düşündük Hasan'a.
Evet. Protez diş sağlığı.
Burslu. Senin yanında iş bulabilir mi Arzu Hoca?
Ben zaten Hasan öyle dedim. Ben seni yanıma alırım, yapacak bir şey yok madem dedim.
Hasan da dişçi olacakmış.
Saçmalama Hasan, tıba gel.
T F T oynayacağız değil mi?
Tıba geldi.
Bak nasıl gülüyor İbo, gördün mü? Senin tiye aldı.
Ha, aynen öyle küçümsersin. Sen bekle on beş sene sonra.
<laughs> Ya İbo ya.
Nesrin, Berrin'in puanını böyle T L ile T L olarak düşünürsen kaç tane ekmek alabiliyoruz?
Efendim. Ya. İbo bir git ya.
Veya benim bir mesleğim olsa Berrin'in puanı kadar mesleğim olurdu mesela. Ne kadar maaş alırdım?
Nesrin.
Zengin olurdum lan Mami.
Milyoner oldum.
Nesrin.
Hayır öyle bir şey.
Ben
Ya Gugu ya bak ciddiyim ya. Annem zaten izliyormuş yayını. Dedi ki chatte soruyorlar Berrin'i, söyleme annem olur mu? Berrin kızar sana dedi yayına gelmeden önce.
Ya.
Ya of.
Ya ayıp şimdi. Vallahi bayım başıma patlıyor her şey ya.
E, eli, elinden öperim annenin. Pardon.
Ya annem izlerken Gugu sen böyle şakalar yap.
Pardon, biz şakasındaydık.
Nesrin. Ben Photoshop'ta tuval boyutu açmak istiyorum. Bana bir boyut söyler misin?
O ne ya?
Ha.
At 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 dörde at.
O ne lan?
Yavaş amına koyayım.
Ne geçti lan?
Dörde at dörde at.
Oluyor.
Kaçla gidiyorsun lan?
<laughs>
Yarışıyorlar bizim burada.
Hasan bak Mersin'i yazıyor ha, aşçılık.
Oğlum
Hasan
Geliyor da Google
Areli,
bak, Hasan
odası.
Areli yazacak.
Tokyo, Tokyo gibi şehir. Duydun az önceki sesi.
Aynen öyle. Katman House Mersin kuruluyor.
Bak İbo, Google ben geleceğim Mersin'e, siz İstanbul'a geçeceksiniz.
Yok. Sözleşme imzalayacağız seninle. İki sene boyunca buradayız.
Ya ben kalırsam uzatırsak üniversiteyi.
O, o umurumuzda değil o zaman.
Yani umurumuzda değil.
Başın çaresine bakacaksın.
Mecbur da geçeceğim ben dersleri.
İbo sen ayak mantarcılığına mı gideceksin Mersin?
Oraya gelmedi ya, geçen sene denedik orayı.
Evet.
Nasıl gelmedi lan odası?
Gelmedi oğlum. İlk, ilk sıraya yazdık bir de.
Oğlum geçen sene ayak ayak revaçtaydı geçen sene. Çok istek vardı. on binle girdiler la oğlum oraya geçen sene.
<laughs> Geçen sene metaydı ayak ya.
<laughs>
Mete abi sen kaçıncı olmuştun sınava girdiğinde?
Ben üç yüz bin olmuştum ya.
Abi o sen geçen çok eksi değil mi ya?
Oradaki düşünme süresini gördün mü bu?
Ama Mete'nin girdiği sene, Mete'nin girdiği sene zaten üç yüz elli bin kişi falan katılmıştır.
Evet öyle olması lazım.
Bu arada ayak Mete olacak dedin.
Geçen sene işte.
Bizim yazdığımız sene Meta'ydı, o yüzden gelmedi.
Oğlum şeyi yaz, geleceğin fantezisi diyorlar, koltuk altı.
<laughs>
İbo, iyi fikir İbo, yaz.
Işık var mı diyorsun?
<laughs> Tövbe estağfurullah ya. Onu denenebilir yani, bilmiyorum. İğrençsiniz ya.
Şimdi iğrenç misiniz yazıyorsunuz ama göreceksiniz.
Çağrı abi var mı bir koltuk altı fotonu deneyeyim ben.
Oğlum salak salak konuşma. Ali sen manyak sapık mısın sen Ali?
E, önce olayım yani.
Önce olayım diyor. Bunda önce olam, aferin.
Nesrin.
Ya Gugu efendim.
bir ile on arasında bir sayı olmak istesen hangi sayı olmak isterdin?
Benim uğurlu sayım sekiz ve on.
yedi.
sekiz, sekiz mi?
sekiz ve on dedi Gugu bak.
Sayım sekiz ve on. Niye
sekiz yüz bin.
sekiz
sekiz ve on dedi, anladınız mı mesajı? sekiz
sekiz
Allah'ım ya Rabbim, beni uğurlu sayım diye dedim.
bin, on bin
sekiz yüz on bin.
Bir dakika.
Konusu oldu. Benimle dalga geçerler mi? Bu halde bile bir dünya konusu oldu. Benimle dalga geçerler mi? Bu ne ya?
Evet. Ama Çağrı abi de saç...
<laughs>
Tamam, Berrin yedi yüz elli bin arkadaşlar.
Ya Çağrı.
Ama.
Şaka şaka, vallahi şaka.
Ya yapma ya.
İbo attıma bak.
Mamicim sakin kal. Sakin kal. Evde biz şu anda yani, Öztürk ailesi krizi yaratmak istemiyorum ben artık bu sene.
buraya gücümüz yetmez Hasan.
Sağlık olsun. Belli ki Berrin ama kazanabileceği, yerleşebileceği bir sıralama yapmış.
Gibi.
Gibi duruyor.
Öyle mi?
Galiba.
Tercih yapacak canım, evet.
Selam Çağrı. Pazar günü K P S S var.
He.
Dualarınızı bekliyorum. Atanıp öğrencilerime kavuşmayı çok istiyorum. Şimdiden teşekkür ederim demiş. Kübra beş lira göndermiş. Kübra'cığım şimdiden ee, başarılar, bol şanslar. İnşallah K P S S'de bütün soruları çok rahatlıkla yaparsın. Bildiğin yerlerden gelir hepsi, amin.
Amin.
Tüm K P S S'ye girecek kardeşlerime de buradan.
Amin.
Amin.
Şimdiden hayırlı olsun.
Amin.
Amin.
Başarılar dileklerimizi gönderelim. Peki Nesrin, Hüso özel üniversiteye sıcak bakıyor mu?
Bilmiyorum ki ya. Babam bir gariptir. Bakar yani. Ama bilmiyorum şu an özel üniversite fiyatları ne kadar.
Biraz artmış.
Artmıştır tabii. Siz baktınız mı?
Biz biraz baktık, Hasan'a baktık.
Hasan'a ne düşündünüz?
İki yıllık kalp gözü bölümü.
Kaçırdım onları ya. Kalp gözü.
Ağız ve diş.
İki yıllık kalp gözü bölümü var.
Sağlığı.
yirmi bin lira. Sürekli yardım yapacak yirmi bin liraya ama her cami cami yüz yüz can. Bütün sene boyunca. Ona baktık bir. Ee, yo Aydın Üniversitesi'ne baktık. otuz beş bin lira diyorlar ama bilmiyorum güncel fiyatıyla. Hasan onları yarın arayacak.
Evet.
Hem sıralamasını söyleyecek hem bölümleri söyleyecek. Bakalım. Onlar da yaz veya yazma diyorlar zaten okul. Yani yaz gelir ya da yazma diyorlar.
Ha evet.
Ee, veya öneriyorlar.
otuz beş bin lira mı?
Evet.
İki senelik ama.
Ucuzmuş.
İki senelik değil lan. Bir dönemlik olabilir işte ya. Bir dönemlikse yine çok ucuz değil. yetmiş bin lira yapar yılda. İbo kaç K? Dayıcım yanlış söylüyorsun.
K mı?
İbo kaç M?
Evet.
Teşekkür ederim dayı bu iltifatın için.
İbo bir nokta altı M. Mbappe doksan birlik. <laughs> FIFA kartı gibi amına koyayım. <laughs> bir nokta.
Koymuş gibi o zaman ben sana.
bir nokta iki benim yerleştirme hasar.
Yılın en iyi oyuncusu kartı ama bu. Nargile içen bir hamsi sesi alıyorum ben. Sadece ben mi alıyorum yoksa size de geliyor mu?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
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 İbo nereye yazmayı düşünüyorsun?
Tıp. Mersin tıp.
Lan bu adam yazmayı bilmiyor oğlum. iki milyon oğlum sen ne, <laughs> nereye yazabilir ya, manyak mısın sen?
Mersin tıp yazacağım inşallah.
Tıp ama tıp. Bak gerizekalı bu, bak konu bak söyleyemiyor. Dediğim gibi söylesene. Bir daha söyle bakalım.
Tıp dedim ben onu hızlı söyledim ki tıp olarak anlasın havam olsun diye.
Tıp olarak anlamayacaksın. Tıp diyeceksin. Karşı taraf tıp olarak anlayacak.
Abi ne anlamı var o zaman?
Salak tıp diyeceksin. Makarası orada.
Tıp değil.
Tıp.
Tıp dersen seni doktor zanneder adam. Tıp diyeceksin, o bir sorgulayacak orada.
E ne güzel işte.
Tıp mı demek istedi acaba diye.
Evet, sonra soracak açılımını diyeceksin sen de.
Sen de orada patlatacaksın bombayı. <laughs>
<laughs>
Tövbe yarabbim ya. Vallahi güzel.
Nesrin.
Dayı.
Efendim.
Efendim.
Dur önce Nesrin'e bir söylesin bakayım İbo ne diyecek.
Efendim İbo.
Nesrin ben şimdi bir nokta altı milyona girdim ya.
Hı hı.
Benden bir sayı çıkarmak istesen kaç bin olurdu?
Nasıl yani?
Benim puanımdan sayı çıkar.
Senin puanından sayı çıkartayım. Çağrı anladın mı?
Ben anladım.
Ben anladım ne demek istediğini.
Altı oldu belli oldu bence. Bak bir anladı.
Tamam ya, dokuz yüz bin ya.
Tamam,
Bir milyonu var ya.
Adana'dayım.
Bence
Var var ablası böylesi.
Depremden sonra kritik olan iki ay kitap açamadım.
boş ver.
Ya Gugu sen bana ne diyorsun ya?
Deprem bölgesindekilerin yüzde doksanı
Sana bir
Puanımdan bir şey
aynı kaderi
şey demedim ya.
çıkar diyor.
yaşadı.
Yapmayın abi, yapmayın ya.
Devletin tek yaptığı yaşadığımız
Yapma abi ya.
Bir dakika bir dakika. Donate geldi bir saniye. Duyamadım. Büşra Yusuf'a gelmiş. Adana'dayım. Depremden sonra kritik olan iki ay kitap açamadım. Deprem bölgesindekilerin yüzde doksanı aynı kaderi yaşadı. Devletin tek yaptığı yaşadığımız ildeki demiş. Orada kalmış. Büşra'cığım çok geçmiş olsun. Ee, çok geçmiş olsun ama bu bir sınav. Öncelikle insan hayatından daha değerli bir şey değil yani. Her şeyden öte. O yüzden geçmiş olsun. Sınav her zaman her sene kazanılır. O yüzden önce sağlık. Allah yardımcınız olsun bu arada. Yapacak bir şey yok yani. Bu bir afet abi. Ona yapabilecek bir şey bir şey yok yani, anladın mı? Ee, dayı bir şey söyleyeceğim.
Evet. Evet.
Evet mi?
Evet. Dinliyorum.
Aptal Birkan beş ön selam abi. Birkan ben P U B G oynarken yayın açtığını gördüm. Koştum geldim. E sıralamam bir milyon sekiz yüz altmış bin. Gayet iyi bu arada. İlayda ile nişanlandık. Hayır. Aptal Birkan'cığım çok teşekkür ederim. <laughs> bir milyon sekiz yüz altmış bin tam da senden beklediğim o olurdu zaten. P U B G'de Birkan vardı ya. O Birkan.
İbo gur gururlandın mı lan İbo?
Niye lan?
bir milyon sekiz yüz bininci olmuş adam.
Ya böyleleri de var oğlum işte.
Aynen öyle.
Görmüyorlar İbo onları.
Dayı peki sana bir şey söyleyeceğim. Sen Yıldız Teknik Üniversitesi İstatistik bölümüydün değil mi?
Evet.
Dayı af çıkmadı dayı.
Evet, on altı yıldır okuyor, af bekliyor.
Sen ne yaptın oraya harbiden ya?
<laughs> Bana, bana af bekliyorum kanka. Ben geçen affı kaçırdım.
Senin dönemin amına koyayım emekli oldu çünkü. Bırak öğrenciliği bırak. Ne yaptın sen şimdi harbiden?
Kanka en son ben bitirmeyince siktir git dediler bana.
Sürgün yaptılar, sürgün ettiler.
Okuldan atıldın mı?
<laughs>
Evet. Yani atıldım demeyelim de okuma sürem doldu diyelim.
Ya İbo böyleleri de var.
Nasıl yani okuma süren doldu?
Ya gör Hasan.
Kanka hak veriyorlar ya sana işte
yedi, yedi seneydi.
Kaç senede?
yedi seneydi galiba.
yedi artı iki, yedi artı iki.
dokuz sene.
Evet, o doldu işte. <laughs>
Sanki bir ayda olmuş gibi anlatıyor.
dokuz sene doldurmuşsun amına koyayım. Nasıl o doldu işte ya?
Dayı af çıksın artık sana ya, git. Düşsene dayı gidiyor okulunuza.
Twitter'da hashtag başlatsana.
Buradan buradan e, sevgili Davutpaşa Rektörüne, Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Bir af çıkarın da yararlanalım ya.
Sigara, oğlum söylesene sigara içerken seslendi yanlışlıkla ya. Selamlar, sevgiler, saygılar. Ee, dayıya af çıkartın efendim. Af çıkartın. Söz veriyor okula telefon getirmeyecek bundan sonra. Akıllı telefonla gelmeyecek okula.
Kes ananı sikeyim kes.
Kes çok iyi.
E dayı şimdi sen en son şey diyordun.
Noel
Af çıkacak bana falan gideceğim. Bütün istatistiklerin içinden geçeceğim diyordun.
Yok, af çıktı galiba bir ara. <laughs> Bir ara galiba af çıktı da ben o affı kaçırdım.
<laughs>
Ya benim salaklığım ne oldu biliyor musun? Ben bitirirdim okulu.
Ne? Hı.
Ama okulun, yani okula kaydım olduğunu o kadar unutmuşum ki ben pandemide sınavlara falan girsem bitirirdim. Pandemiyi öyle boş geçtim.
Oğlum bir insan okuduğu üniversitede olduğu nasıl unutabilir ya? Üniversite öğrencisi olduğunu unutur mu amına koyayım bir insan?
Kanka <laughs> dört sene falan gitmeyince unutuyor insan
İbo gör böyleleri de var.
Geleceğimi
ya
Ya nasıl bir hayat
görüyorum diyor.
varlığını.
yaşadın ki amına koyayım okulu unutturdu sana yani, anladın mı?
Düşsene dayı şu an okula gidiyor mesela, af çıkacak. iki
Riot Games'te
Size bir,
elli altı.
arkada
birinci sınıfa bir gidiyor on sekiz yaşındaki bir kişi dayıyla aynı sınıfta.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Çıkarsa giderim, af çıkarsa geri dönerim okula. Çok okumak istiyorum.
demek ki Riot Games'te maç aralarında pizza yemekten amına koyayım aklına gelmedi.
Okumak istiyormuş bak bu adam abi. Aç af getirin ya.
Beni okutmadılar. Okutmadılar Mami.
Abi bize şans verseler de bizim dönemimizde diyorsun ha.
Tabii.
Peki yeni öğrencilere bir şey söylemek ister misin? Yeni üniversite öğrencisi olacak olan veya sınavda başarısız sonuç almış olanlara.
Şimdi sınavda kaç kere başarısız oldu?
Ya sen belli ki güzel bir başarıyla girmişsin Yıldız Teknik Üniversitesi, istatistik boru değil arkadaşlar yani. Şu an belki boru olabilir ama o dönem boru olmadığını ben hatırlıyorum. Doğru muyum dayı?
Ee, tabii çok, yani ne çok yüksekti ne çok düşüktü. Ben altmış bin falan yaptım galiba.
Aynen yetmiş seksenlerde falan diye hatırlıyorum.
Ben de o civarda diye hatırlıyorum. Yani minimum yetmiş bin falan almıştı diye hatırlıyorum sayısaldan. Ben altmış bin deme öyle bir şeyle girdim.
Evet.
Ee, kırk K olmuş bak. Öyle diyorlar.
Olmuş olabilir.
Şöyle abi. Şimdi kaç kere kazanamadığı önemli detay burada. Mesela Hasan gibi iki defa mı kazanamadı? İlk seferinde mi?
İbo gibi beş defa mı?
İbo gibi beş defa mı?
Hayır, aslında aslında dikkat çekmeni istediğim yer şeydi.
Ona göre bir...
Yani bakın ben bu kadar puan yaptım gittim ama okumadım yani. Bıraktım, okulu bıraktım yani, anladın mı? Bak hayat beni başka bir yere attı falan gibi şeylerdi yani.
Caster oldu.
Ya bu şey aslında gerçekten öyle bir durum var. Abi ne istediğin çok önemli. Ee, ben mesela istatistik yoktu aklımda. İstatistik yazdım ama tutar diye belki. Tuttu.
Sen ne yazmak istiyordun da istatistiğe yöneldin?
Ya askerden kaçmak için yazdım dayı ya.
Lan askerden kaçmak için yazsam başka şehirde yazarım, gider tatil yaparım Gugu.
Sen dayı askere ne zaman gideceksin la bu arada?
Askere Aralık, Aralık'ta gidiyorum. Hayırlısıyla.
Aa,
Af çıkarsa o da uzayacak değil mi?
Dayı sen özel bot yapacaklar ha sana.
uzar.
Özel kesim.
Uzar askerlikte.
Analitik.
<laughs> Analitik bot kesimi.
S-Business beş kişi abonelik göndermiş, çok sağ olsun. yüz otuz yedi U C B beş kişi abonelik göndermiş. Teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim. E Aralık'ta askersin.
Ha, Aralık'ta Isparta.
Aralık'ta
Aha.
Selamünaleyküm.
Isparta.
Bedel ödendi mi?
Ödendi.
Ödendi evet.
Yani
Kaç para?
<laughs> Geçen sene ödendi. E, elli altı ödedim ben geçen sene.
yüz on iki olmuş ha herhalde.
yüz yirmi iki.
Oha.
Sen ne diyorsun?
Hı hı.
Oha. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Aralık'ta Isparta'da.
Götümüz donacak biraz ama gideceğiz işte.
Aralık'ta Isparta'da götün donar mı pek emin değilim ya.
Soğukmuş bayağı ya. Soğuk oluyor dediler.
Küresel ısınma var ya, olmaz o kadar.
Vallahi bir şey söyleyeyim, ben Eylül, Ekim, tabii ben Kasım'da gittim galiba. Evet.
Ha, donar yazıyor herkes.
Kasım'da Ankara'ya gittim. Tam cuk dönemde gittim diyebilirim ya. Yani böyle en iyi döneminde gittim diye düşünüyorum. Ne çok sıcak ne çok soğuk bir dönemdi yani.
Bu arada tertiplerimi söyleyeyim mi? Tertiplerimi.
Söyle bakalım tertiplerini.
Alp T V. Alp T V.
Şaka yapıyorsun.
Aha.
<laughs> Vallahi.
Kasa açarsınız beraber.
Aha.
He açarlar açarlar evet.
Bir de bak üçüncü de, üçüncü de, üçüncü de kasa açacak kişi e, bizim casterlardan Berke Ulat.
Cibil şart.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Tam, vallahi.
Berke Vlat sen Alp T V.
Evet, tam kasa açacak tayfa.
Orada komutan silah sıkarken sunsanız maçı. Şey eğimini.
<laughs> Bir, bir cibil, cibillesene beni ya.
Bir Nazdrove yapacağız.
O zaman ne yapın biliyor musunuz bu dayı? Bir şey söyleyeceğim. Buradan e, beraber gidin. Aynı bölükte aynı koğuşta olmak istiyorsanız. Beraber kapıdan beraber girenler beraber aynı koğuşta oluyorlar.
Ha, aynı saatte mi kaydı yaptıralım?
Tabii kanka kapıdan girmeden önce yan yana olun. O ekip kapıdan beraber geçin. Çünkü o kapıdan mesela atıyorum seksen kişi alıyor. Tamam diyor, seksen kişi böyle gitsin diyor. Onlar diyor artık bir bölük oldu diyor.
Bir de laptop falan götür.
Öyleydi. Geçen senelerde öyleydi.
Şey götüreceğim, laptop, iPad de götürmeyi düşünüyorum Mami.
iPad Pro'nu götür. Laptop'unu götür.
Evet, dizi, dizi
Götür dayı götür.
Ee,
izlerim diye.
iPhone'unu götür.
senin elektrikli dildon var, onu götürme derim ben. Çalınabilir.
O sende kalmamış mıydı ya?
Oy.
<laughs> Ee, masaüstü götürme bence ya. Şey olur, kuracak yer falan.
Masaya
Masaüstü çok zorlar diye. PlayStation düşünüyorum. Çantaya sokup içeride FIFA atarız belki.
Ha, PlayStation olabilir. Bir tane monitör götürsün yirmi birlik.
Nargile takımın varsa kesin götür dayı.
Ben artık tütün, tütün ürünleri kullanmıyorum İbo.
Nöbette.
Yoksa götürürdüm.
Bir de omuzuna yıldız olan birini görürsen o oda servise dayı haberin olsun yatağını temizliyor.
<laughs> Aynen aynen. Oda servisi diye seslenebilirsin. Seni ayakları otuz numaraya kadar indirirler.
otuz altı buçuk.
otuz altı buçuk yaparlar ayaklarını, haberin olsun. <laughs> Bir yirmi yirmi beş numara keserler ayaklarını.
Dayı, karda yürürken iz bırakma.
<laughs> Bir bakıyorlar dayının ayak izini görüyorlar.
<laughs> Tek adımından nereye gittiğini anlıyorlar dayının.
Amcık Turan beş söylüyorum. Kegrim kazanamayan arkadaşlar üzülmesi, çok kişi farklı iş yapıyor. Ben hukuk bitirdim ama şu an yurt dışında kasino işletiyor. Sevdiği şeylere baksın. Ya kardeşim bu nasıl bir örnek ya? Ya bir insanı doğruya yönlendirmek vardır da yani niye sürekli yoldan çıkartma örnekleri veriyorsunuz onu anlayamadım ya. Arkadaşlar yani çok kafanıza takmayın. Anlatabiliyor muyum? Bizim bir arkadaş vardı, tıp kazandı. Şimdi jigololuk yapıyor adam. Olabilir. Olabilir abi.
Hadi oyun.
Ne oynayacağız? Ben Reddit'e bakmadım.
Reddit'e bakalım.
Bu arada son bir şey, gerçekten kazanıp kazanmayan fark etmez abi. Hayat bir yerde size şans veriyor. O şansı değerlendirin yani, onu diyeyim. <laughs> Onu diyeyim Hasan, üzülme.
Evet. En büyük şansı az önce gördünüz.
Doğru söylüyor.
Hasan üzülme.
Ne dedin dayı lan, bir daha söylesene. Şaka yaptım araya.
Ya kanka şöyle bir noktada bir şey çıkıyor önüne ve o yola dönebiliyorsun. İşte benim için bu sunuculuk oldu mesela. Ee, o yüzden çok da takmamak lazım ya.
Bunu e, Mami şoplasanıza bir noktada bir şey çıkıyor ve o yöne dönebiliyorsunuz. Noel dayı diye altına da yaz.
Tamam yapıyorum.
<laughs>
Since iki bin yirmi üç.
Çok da çok da takmayın. Bunu da yaz. Bunu hayat mottosu yapsınlar. Ama dayıya katılıyorum bu arada. Katılmayıp ne yapacaksın? Katılıyor insan.
Oğlum sen sen okuduğunda ne yaptın mesela Çağrı? Yaptın mı işini? Bir
İşte ben
Üç tane bölüm bitirdi, daha ne yapsın?
dönem ufak.
tam olarak onu söyledim yani. Hani okurkenki edindiğin sosyal zeka ve işte hayat tecrübesiyle bir şeyler oluyor bir günün sonunda. Öyle de oldu ama ben çalıştığım işlerde falan hep böyle şovmendim ya zaten. Girerken falan. Mezun olmadı ki diye bir yalan dolanıyor lan galiba benim hakkımda. Diplomamı mı göstereyim arkadaşlar? Ayak tecrübe mi dayı? Lan mezuniyet törenimin videosu var ya oğlum, manyak mısınız siz lan?
Evet var.
E kanka ya kaçak katıldıysan oraya.
O da mantıklı.
Böyle alttan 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 takip edip mezuniyet törenine katılanlar var ya.
Yayın gitti yine.
E ben de yapayım dayı onları.
Bu gece bu yayın Europe.
Çağrı değiştir şu sunucuyu ya.
İki dakika sunucu değiştireyim mi? Ne hangi?
Ama şeyden kapat. Görev yönet...
Hayır, yayın düşer şeyden.
Hayır, görev görev yöneticisinden kapat, kapanmıyor. Şeye düşecek, korumaya.
Anlık gidip geliyor ya. Bence artık gereği yok. üç saattir yaşadık zaten.
Bence de ya. Küçük dropçuk. Ara ara hadi giriyor çıkıyor. Ne yapalım yani buna? Yapacak bir şey yok abi. O törende daha mezun olmamıştım ama yaz, yazın mezun oldum işte. Yaz okuluyla bir de benim iki tane dersim de vardı.
Hasan.
Onlar da ne oluyordu lan dayı bitirme bitirme bütü mü?
Efendim dayı.
Tez mi? Proje mi?
Hayır hayır bitirme bütü. Büt, bütlerden sonra mezun de, mezun sınavı oluyordu.
Kanka ben o level'a kadar gelemedim. Tezi biliyorum, projeyi biliyorum ama senin dediğin tez olabilir.
Tez tez.
Abicim tek ders sınavı,
Bitirmek için verdiğin.
Staj mı?
tek ders sınavı, tek ders sınavı.
Staj.
Aynen yaz
Hazırlık sınavı.
Evet tamam, o bende yok kanka.
okulundan sonra bir dersin kalıyor mesela.
Ben o level'a ulaşamadım.
Tamam üç ders alabiliyorsun yaz okulunda, ben size anlatayım. Onda kredilendirmesi var. üç dersini alıyorsun. Sonra